Şimdi babam haydi dedi mi ben haydi geliyorum.
Evet.
Şimdi kız kardeşim hastaymış.
Geçmiş olsun.
20 gün oldu ben sağ olun. 20 gün oldu gittim. Dedim gideyim neyi var bir bakayım dedim.
Sürpriz yaptın geldin. Bak slogan,
Ben sürpriz yaptım.
slogan belli oldu. Bak hayden Rize'ye dedi mi baban geliyorsun.
İlk defa 1 Ocak 31 Aralık takvim yılını geçiriyor ve ilk takvim yılında 1 milyonuncu yolcuyu bugün 22 Aralık'ta misafir ediyoruz. Bu havalimanı için çok güzel bir rakamdır. Rize'miz için, Artvin'imiz için hakikaten ciddi bir imkan. İki şehrimizde ve civar yerleşim birimlerinde havalimanını kullananlar bu rahatlığı, bu konforu yaşıyorlar. Sayın Bakanım saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun.
Efendim yolcumuzu karşıladık.
Hayırlı olsun.
O havalimanımızın ne kadar ihtiyaç olduğu, ne kadar gerekli olduğu bu vesileyle de tescil edilmiş oldu, teyit edilmiş oldu. Ben oradaki her iki ilimizin, Rize ve Artvin ilimizin yöneticilerine, bu etkinliğe katılan bütün hemşerilerimize Antalya'dan selam gönderiyorum. Ben de bir program hasebiyle arkadaşlarla, Ulaştırma Bakanlığı yönetici arkadaşlarıyla Antalya'dayım. Havaalanımız hayırlı uğurlu olsun. Aynı zamanda o sadece bir ulaştırma projesi değil, bir mühendislik eseri. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu yolculuğu 10 milyonları da görmeyi Allah-u Teala bizlere nasip etsin diyorum. Ve ben size Antalya'dan hayırlı akşamlar diliyorum.
Tabii Artvin Ve Rize Havalimanı'nın yapımı çok çok önemli. Ekonomik bir değer olmasının yanında da ayrıca Türk mühendislik çalışmalarında çok kıymetli bir örneği.
Özellikle son yıllarda Türk sivil havacılığı altın bir çağ yaşıyor. Son 3 yıl içerisinde pandemi sonrası özellikle büyük bir sıçrama gerçekleştirdi ve bugün burada 1 milyonuncu yolcuyu kutlarken aynı zamanda bugün aldığımız rakamla da 200 milyon yolcu ile 2019 yani pandemi öncesindeki döneme göre %2 artışla rekorlar kırmaya devam ediyor.
Recep Tayyip Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz bizeyiz.
Bu pazara buraya yaptığı için havaalanını. Çünkü çok iyi olmuş. Benim annem babam çok yaşlı. Haydi gel dedi mi geliyorum. Ama Trabzon olsa gelemiyorduk. Uzaktı. Buradan Hemşin'e 20 dakika çıkıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Bunu da bana sunduğunuz için çok çok teşekkür ederim herkese. Çok.
Biz çok teşekkür ediyoruz.